Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda sizler için onuncu sınıf soru bankamızın altmış yedi ve altmış sekizinci sayfalarında bulunan bileşke fonksiyon test biri çözeceğiz. Birinci soruda fx ve gx fonksiyonları verilmiş. Bizden f bileşke g ve g bileşke f fonksiyonlarının toplamları istenmiş. Arkadaşlar f bileşke g fonksiyonu ile g bileşke f fonksiyonlarının birbirinden farklı fonksiyonlar olduğunu unutmayalım. Bakın f bileşke g demek g fonksiyonunu alıp f fonksiyonunda x gördüğümüz yere yazmak demektir. Öyleyse biz de g'yi alalım, f'te x gördüğümüz yere yazalım. üç x eksi iki parantezi kapattık. F fonksiyonunun artı dördünü unutmayalım. Buradan beşi parantez içine dağıtacak olursak on beş x eksi on artı dörtten de eksi altı gelecek. Aynı mantıkla g bileşke f dediğimiz şey de f fonksiyonunu alıp g'de x gördüğümüz yere yazmak demektir. O halde bu da üç çarpı parantez içine hemen f fonksiyonunu yazıyoruz. beş x artı dört yanına eksi iki. Şimdi üçü parantez içine dağıtacak olursak on beş x artı on iki eksi ikiden artı on gelir. Bu ikisinin toplamları sorulmuş. on beş x on beş x daha otuz x. Yanında eksi altı artı ondan da artı dört var. Öyleyse aradığımız cevap C şıkkı olmalıdır. İkinci soruda fx ve gx fonksiyonları verilmiş. G bileşke f fonksiyonunun hangisi olduğu sorulmuş. Yine burada arkadaşlar f fonksiyonunu alıp g'de x gördüğümüz yere yazmamız gerekecek. O zaman g'de x gördüğümüz yere fx'i yazdığımızda iki x eksi üç, bunun bir karesi var. Yanında bir artı bir var. Onu da karesini alıp dağıt dağılma özelliğini uygulayalım. Bakın iki x eksi üçün karesinden birincinin karesi dört x kare. Birinci ile ikinci terimin çarpımının iki katından eksi on iki x. İkincinin karesinden dokuz, bir de artı bir var dışarıda, artı on. dört x kare eksi on iki x artı on A şıkkında var. üç, dört ve beşinci soruları aşağıdaki fonksiyonlara göre cevaplandırmamız istenmiş. Fx, gx ve hx'i görüyoruz. Buradan üçüncü soruda f bileşke g bileşke h bir değerinin kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar burada sırasıyla ilerleyeceğiz. Bakın f parantez g parantez h bir biçiminde yazalım. Şimdi öncelikle h biri hesaplayalım. Bu ne demek? H fonksiyonunuzda x gördüğünüz yere bir değerini yazmanız demek. Öyleyse birin karesi bir, iki eklediğinizde üç. Şu anda bize g üç değeri soruluyor. Bunun için de g fonksiyonunda x gördüğümüz yere üçü yazarsak dört çarpı üç on iki eksi bir on bir olacak. O halde şu anda f on birin kaça eşit olduğu sorulmuş. Bunun için de f fonksiyonunda x gördüğümüz yere on bir yazarsak on bir çarpı iki yirmi iki. Bundan da dört çıkardığımızda aradığımız cevap on sekiz olacak.
Dördüncü soruda h bileşke f bileşke g eksi bir ifadesinin değeri sorulmuş. Burada yine h parantez f parantez g eksi bir biçiminde yazalım. Şimdi g eksi biri bulmamız istenmiş. Arkadaşlar g fonksiyonu dört x eksi bir biçiminde bir fonksiyondu. Burada x yerine eksi biri yazarsak eksi beş değerinin geldiğini görüyorum. O halde sırada f eksi beşi bulmak var. Daha sonra da h, buradan çıkan değer için h fonksiyonunu hesaplayacağım. Şimdi f eksi beşi hesaplayalım. F fonksiyonunun iki x eksi dört olduğunu söylemişti. Burada x gördüğümüz yere eksi beşi yazarsak eksi on dört geldiğini görürüz. Son olarak h eksi, h eksi on dördü sormuş. H fonksiyonunun da x kare artı iki fonksiyonu olduğunu söylemişti bize. X gördüğümüz yere eksi on dördü yazarsak eksi on dördün karesinden yüz doksan altı, iki daha eklediğimizde yüz doksan sekiz olur. Cevap C şıkkı olmalı. Beşinci sorumuzda f bileşke h bileşke g eksi iki ifadesinin değeri sorulmuş. Yine aynı şekilde bu bileşke işaretlerini aradan kaldırıp parantez bir şekilde kullanıyorum. Bunu görmesi daha kolay olduğu için bu yöntemi tercih ediyorum. Öncelikle g eksi ikiyi hesaplayacağız. G fonksiyonu dört x eksi bir fonksiyonu olduğu için dört çarpı eksi iki eksi birden eksi dokuz değeri gelecek. O halde şu anda f h eksi dokuz bize sorulmuş. H eksi dokuzu bulmak için h fonksiyonunda x yerine eksi dokuzu yazarsak eksi dokuzun karesi seksen bir artı ikiden seksen üç olacak. Şu anda f seksen üçün kaç olduğu sorulmuş. Yine f fonksiyonumuz iki x eksi dört biçimindeydi. Burada x yerine seksen üçü yazarsak iki çarpı seksen üç eksi dört, o da eşittir yüz altmış altı eksi dört. Buradan da yüz altmış iki elde edilir. Cevap E şıkkı olacak. Altıncı soruda f ve g fonksiyonları verilmiş. F bileşke g eksi iki sorulmuş. Öncelikle yine g eksi iki değerini hesaplayacağız. Buradan çıkan değer için f fonksiyonunun kaç e, elde edilmesi gerektiğini bulacağız. G eksi iki, g fonksiyonunda x yerine eksi iki yazmak demek. üç ile eksi ikiyi çarparsak eksi altı, iki eklediğimizde eksi dört. Şu anda bize f eksi dört değeri sorulmuş. Bunun için f fonksiyonunda x gördüğümüz yere eksi dört yazalım. Eksi dördün karesi on altı, iki katından otuz iki. Eksi eksi dört dediğimizde artı dört artı bir, bu da eşittir otuz yedi olacak. Cevap D şıkkı. Yedinci soruda verilen fonksiyonlara göre f beş değerinin kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar f bileşke g verilmiş. Bakın burada bileşke işaretini aradan kaldırırsak yine fgx eşittir üç x artı yedi olacak. Şimdi burada bizden f beş değeri istenmiş. Yani f'in parantez içinin beş olması istenmiş. Yani gx eşittir beş demiş. O zaman biz de gx eşittir beşin hangi değer olduğunu bir bulalım. E burada x eşittir üç için e, g fonksiyonunun beş olması gerektiğini görüyorum. E bunun sağlanması için x'in yerine üç koymamız gerekiyorsa o zaman f beş için de bunun karşılık gelen değerde x gördüğümüz yere üç yazmalıyız. O zaman üç çarpı üç artı yedi, bu da dokuz artı yediden aradığımız cevap on altı olacaktır.
Sekizinci soruda f bileşke gx altı x artı on üç olarak tanımlanmış. Fx'i de üç x eksi beş vermiş. Buna göre g fonksiyonunun hangi fonksiyon olduğu sorulmuş. Nasıl bir fonksiyon olduğu sorulmuş. Şimdi fx fonksiyonu üç x eksi beş ise bakın burada yine f bileşke g ifadesinde o bileşke işaretini kaldırıp parantez kullanalım. Fgx eşittir altı x artı on üç. Burada f fonksiyonunu üç x eksi beş olarak vermişti. Şimdi ben burada x gördüğüm yere, bu fonksiyonda x gördüğüm yere o zaman gx yazarsam fgx'in de altı x artı on üçe eşit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi x gördüğüm yere getirip gx yazıyorum. Bakın şu fonksiyonda hem parantez içinde hem de eşitliğin sağında x gördüğüm yere gx yazıyorum. Öyleyse fgx eşittir üç gx eksi beş. E bu fgx dediğimiz şey de altı x artı on üçe eşittir. E buradan yapmamız gereken tek şey gx'i yalnız bırakmak. Bunun için beşi sağ tarafa atıp her tarafı da üçe böleceğiz. üç gx eşittir altı x artı on sekiz. Her tarafı da üçe bölersem gx eşittir iki x artı altı olur. Bu da D şıkkında var. Dokuzuncu soruda f bileşke gx eşittir dört çarpı gx kare eksi iki gx artı beş. Arkadaşlar yine bileşke işaretini kaldırırsak f gx eşittir gx'in gx fonksiyonunun karesinin dört katı dört tane gx kare eksi iki tane gx artı beş. Şimdi burada f parantez içinde gx görüyoruz. Bakın buralarda da gx'li ifadeler var. Öyleyse biz buradaki gx gördüğümüz yere gx'i aradan kaldırırsak, mesela gx gördüğümüz yere x dersek fx eşittir dört çarpı x'in karesi eksi iki çarpı x artı beş buluruz. Şimdi bizden f üç değeri istenmiş. Yani x gördüğümüz yere üç değerini yazarsak ki aslında gx yerine üç yazmış oluyoruz bakın burada. O zaman dört çarpı üçün karesi eksi iki çarpı üç artı beş aradığımız cevap olmalı. üçün karesi dokuz, dört ile çarparsak otuz altı, eksi altı artı beş. Bu da eşittir otuz beş olacak. Cevap E şıkkı olmalı. onuncu soruda f ve g iki fonksiyonu olmak üzere f bileşke g üç eşittir on yedi ve g üç dört olduğuna göre f dördün kaç olduğu sorulmuş. Şimdi şu f bileşke g ifadesini yine parantezli ifade edersek f g üç eşittir on yedi. Şimdi g üçün dörde eşit olduğunu bildiğime göre getirip bu g üç yerine dört yazarsam f dört eşittir on yedi olduğunu bulurum. Zaten de soru bana bunu sormuş. Öyleyse cevap B şıkkı olmalı. on birinci soruda f bileşke g fonksiyonu verilmiş. Yine fx fonksiyonu tanımlanmış. Gx fonksiyonlarından birinin aşağıdakilerden hangisi olduğu sorulmuş. Arkadaşlar f bileşke gx fonksiyonunda f gx biçiminde yazarsak bu x kare artı sekiz x artı on beş olarak verilmiş. Şimdi fx'in x kare artı iki x olduğunu bildiğimize göre x gördüğümüz yere yine burada her tarafta gx değerini yazarsak f fonksiyonu için f gx eşittir X'in karesi demişti. Bakın x gördüğümüz yere gx yazdık. Öyleyse gx'in karesi artı iki çarpı gx bu. F G, G, F G X dediğimiz fonksiyonu da x kare artı sekiz x artı on beş olarak vermiş. Şimdi bizim burada yapmamız gereken g fonksiyonunu yalnız bırakmak. Şimdi g'yi yalnız bırakmak için de g fonksiyonu ikinci derece bir fonksiyon olarak tanımlandığı için bunu bir tam kare fonksiyona benzetmemiz lazım. Bu yüzden de eşitliğin her iki tarafına bir değerini eklersek gx'in karesi artı iki gx artı bir dediğimiz şey gx artı birin parantez karesi olacak. E sağ tarafa bakarsak o da x kare artı sekiz x artı on altı olur ki bu da x artı dördün parantez kare açılımıdır. E o zaman burada gx artı bir denen fonksiyon x artı dördün kendisi olabilir veya gx artı bir eşittir x artı dördün eksilisi, yani eksi x eksi dört olabilir. biri eşitliğin sağına attığımızda gx eşittir x artı üç veya diğer taraftan gx eşittir yine biri sağ tarafa atarsak eksi x eksi beş olarak buluruz. Buradan bizden bir tanesi istenmiş. Bakın gx eşittir x artı üç denen fonksiyon E şıkkında var. on ikinci soruda f bileşke g bileşke h iki değerinin kaça eşit olduğu sorulmuş. Şimdi birçok bileşke fonksiyon tanımlanmış. Yalnız burada dikkatimizi çeken bir şeyler var. Mesela f bileşke gx iki gx artı üç olarak tanımlanmış. Yani aslında f gx iki gx artı üç olduğuna göre burada gx'i x olarak algılarsak fx eşittir iki x artı üç olacak. Aynı mantıkla hemen altındaki fonksiyonda hx'i x olarak algılarsak gx eşittir üç x eksi dört. Yine en alttakinde de fx'i x olarak algılarsak hx eşittir dört x artı bir olacaktır. Şimdi buna göre sırasıyla öncelikle h ikiyi bulalım. H fonksiyonunda x yerine iki yazarsam dört çarpı iki sekiz artı birden dokuz olacak. Daha sonra g fonksiyonunun dokuzdaki karşılığına bakalım. Bunun için x yerine dokuz yazarsam dokuz çarpı üç yirmi yedi. Bundan dört çıkarırsam yirmi üç olur. Son olarak f yirmi üçü hesaplayalım. F'de x yerine yirmi üçü yazarsak yirmi üç çarpı iki kırk altı, üç daha kırk dokuz olacak. Cevap da A şıkkı olmalı. on üçüncü soruda f ve g reel sayılarda tanımlı iki fonksiyon olmak üzere f bileşke gx fonksiyonu fx eksi gx, fx de iki x artı altı olarak tanımlanmış. Bizden g üç değerinin kaça eşit olduğu istenmiş. Arkadaşlar f bileşke g'yi tanımlamış, fx'i de bildiğimize göre şimdi şu fonksiyonu, bileşke fonksiyonu bir düzenleyelim. F g x eşittir fx eksi gx biçiminde yazalım. Şimdi f g x demek f fonksiyonunda x gördüğümüz yere gx yazmak demek. Öyleyse f'de x yerine gx yazarsak iki tane gx artı altı eşittir. Burada bakın fx'i görüyoruz. Hemen fx'in yerine iki x artı altı eksi gx yazabiliriz.
Gx'leri eşitliğin sol tarafında toparlayalım. üç tane gx eşittir altıyı da sağ tarafa atarsak iki x olarak bulunur. Buradan gx eşittir iki x bölü üç olacak. Bizden g üç değeri istenmiş. X gördüğümüz yere üç değerini yazarsak iki çarpı üç bölü üçten aradığımız cevap iki olur. Bu da B şıkkında var. on dördüncü soruda verilen fx fonksiyonunun grafiğine göre dört tane f fonksiyonunun bileşkesinin birdeki değerini sorulmuş. Arkadaşlar sırasıyla en sağdan başlayarak yerine yazalım. Bakın f bir fonksiyonu, daha doğrusu f'in birdeki karşılığının sıfır olduğunu görüyorum. Burası sıfır. E o zaman f sıfırın kaça eşit olduğunu bulacağız. X'e sıfır yazdığımızda ikide karşılık bulduğunu görüyoruz. Öyleyse f ikiyi hesaplayalım. X yerine iki yazdığımızda bunun fonksiyon karşılığı eksi iki. Son olarak f eksi ikiyi bulmamız istenmiş. Bu da beşe karşılık geldiği için cevap E şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.